Merhaba sevgili izleyiciler. Şu anda yanımda Ayaroğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Metin Ayar bulunuyor. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Metin Bey, çalışmalar nasıl gidiyor? Yeni projeler var mı?
Biz Ayaroğlu AŞ olarak Çerkezköy Veliköy'de Veliköy'ün en büyük ve en kapsamlı projesi olan Velia Port'un satış ve pazarlamasını üstlendik. İnşallah herkesi evlendireceğiz.
Evlendireceğiz derken affedersiniz, anlayamadım.
Yanlış anlaşılma olmasın, herkesi ev sahibi yapacağız anlamında söyledim.
Peki bize Velia Port projesinden biraz bahseder misiniz?
Proje 32 dönüm arazi üzerine inşa edilmiş olup %80'i yeşil alandır. Proje içerisinde 1500'lük camisi, market, yüzme havuzu, voleybol, basketbol sahaları, yürüyüş parkurları, 24 saat güvenliği olan çift asansörden oluşan bir projedir. Yine etrafında 2 adet üniversite mevcut olup marka fabrikalarla çevrilidir. İstanbul'a 55 dakika mesafededir. Ulaşım çok yakındır.
Proje kaç daireden oluşuyor?
Projemiz 13 blok 520 daireden ve 3 etaptan oluşmakta. Birinci etap olan 200 dairenin satışları tamamlanmış ve tapu sahiplerine teslim edilmiştir. Şu anda içerisinde oturmaktalar. İkinci etap olan 160 dairenin inşaatının %90'ı tamamlanmış olup satışların da %70'i bitmiş durumda. Üçüncü ve son etap olan 160 daire de şu anda temeli atılmış bulunup satışa sunulmuştur. Gelecek sene 2015'in Ağustos ayında teslim edilecektir.
Peki en merak edilen sorulardan biri, daire fiyatları ve ödeme kolaylıkları hakkında bilgi verir misiniz?
İnşaatı devam eden projemizde, dairelerimizde %40'ını peşin aldığımızda geri kalanına şirket bünyemizde 36 ay vadelendirme yapabiliyoruz. İnşaatı bitmiş dairelerde 15.000 peşinatla geri kalanına 120 aya kadar banka kredisi kullandırabiliyoruz. Daireler 70 metrekareden başlayıp 205 metrekare dairelerimiz mevcuttur. Yine fiyat olarak 79.500 TL'den başlıyor, 265.000 TL'ye kadar dairelerimiz mevcut. Dairelerimizi görmek isteyen izleyicilerimiz için İstanbul'dan ücretsiz turlarımıza katılarak projelerimizi yerinde gezebilirler.
Peki bize Velia Port projesinden biraz bahseder misiniz?
Proje 32 dönüm arazi üzerine inşa edilmiş olup %80'i yeşil alandır. Proje içerisinde 1500'lük camisi, market, yüzme havuzu, voleybol, basketbol sahaları, yürüyüş parkurları, 24 saat güvenliği olan çift asansörden oluşan bir projedir. Yine etrafında 2 adet üniversite mevcut olup Marka fabrikalarla çevrilidir. İstanbul'a 55 dakika mesafededir. Ulaşım çok yakındır. 2015'in Ağustos ayında teslim edilecektir.
Ki en merak edilen sorulardan biri, daire fiyatları ve ödeme kolaylıkları hakkında bilgi verir misiniz?
İnşaatı devam eden projemizde, dairelerimizde %40'ını peşin aldığımızda geri kalanına şirket bünyemizde 36 ay vadelendirme yapabiliyoruz. İnşaatı bitmiş dairelerde 15.000 peşinatla geri kalanına 120 aya kadar banka kredisi kullandırabiliyoruz. Daireler 70 metrekareden başlayıp 205 metrekare dairelerimiz mevcuttur. Yine fiyat olarak 79.500 TL'den başlıyor, 265.000 TL'ye kadar dairelerimiz mevcut. İster oturursunuz, ister kiraya verirsiniz. Kiralamalarda biz şirket olarak yardımcı oluyoruz. Bu kiralamalarda hizmet bedeli olarak hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Metin Bey, bize bu güzel projeyle alakalı son olarak neler söylemek istersiniz?
Çerkezköy Tekirdağ'a bağlı olmasına rağmen İstanbul'un bir parçası, arka bahçesi, kalbi gibi. İstanbul'a çok yakın bir mesafede. Hatta ben diyorum ki İstanbul'un kalbi Çerkezköy'de atıyor diyorum.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.
Bana bu imkanı tanıdığınız için asıl ben size teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, siz de VELİA port projesinin ayrıcalıklı fiyat ve avantajlarından yararlanmak istiyorsanız 0212 642 5 642 0533 301 35 70 numaralı telefonlardan arayarak ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz.